Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben arkadaşlar birlikte Gunslinger oynuyoruz. Yani en iyi bu oyunu ben çocukluğumda ee, oynamıştım. Tabii çocukluğumda çok oynadım bu oyunu. Bu oyunu çocukluğumuzda oynadık. Oynamıştım. Çok oynardım. Çocukluğumda çok oynadığım bir oyundu. Belki siz de çok oynuyorsunuzdur. Ben bu oyunu ee, videosunu çekmek için çok karar verdim. Abi dedim bunun videosu net çıkar dedim. Ve hakikaten çıkaracak kadar güzel bir oyun. Bakalım videosu nasıl olacak bizde. Tutun diyor ekranı. Ayrıca bakın yani o kadar netim size. Diyor ki please help I am diyor. Bakın mesela şunu vur diyor. Ay gunner diyor ki silah kullanmayı öğrendim diyor. Wow wow wow. <laughs> Tamam bayağı salladık seni. Şimdi hemen yeni oyunumuza geçelim. Evet burada diyor ki buraya gel diyor. Silahımız bu. Evet bu arada video beğenin, kanalıma da abone olun. Bunu yaparsanız çok sevinirsiniz. Arkadaşlar vallahi otuz abone olmayı çok az kaldı. Bari birazcık abone atsanız. Bu nasıl bir şey? Aa, tavşan geldi karşına, kaslı tavşan. Oy. Ama çok pis vurdu. Çok pis vurdu. Abo nereden öldürdük lan bunu? Kapat tavşan. Tamam. Abo manyak zombi geldi o sefer de karşıya. Eyvah. Abo headshot aldık arkadaşlar. Bunu da headshot. Headshot aldı. Evet karşıda. Abi. Olamaz. Olamaz. Hayır. Aa! Öldük ya. Olamaz. Neyse ya. Vallahi öleceklerden hiç çok. Arkadaşlar bir saniye, telefonum çok kirli. Hemen temizleyip geliyorum. Evet arkadaşlar telefonumun ekranını sildim. Çok kirliydi. Şimdi hemen bir oyun daha girelim. Bu sefer ben en iyi slime cowboy'um. Hadi bakalım. En iyi cowboy benim. Arkadaşlar burada en iyi cowboy biziz. Neyse. Eyvah burada bir şey istiyor, hemen bekleyin. Evet onu yaptıktan sonra devam edelim. Bakalım düşmanımız gelsin.
Müziği çok iyi değil mi? Tamam, iyi değil. Hemen adımızı yapıyoruz. Adımızı Bendy mi yapsın? Tamam, Ben. Tamam, adımızı Bendy yaptıktan sonra ilerleyebiliriz. Şimdi bakalım neler olacak. Bendy. Bu ne lan, köpek çıktı karşımıza. Evet, yendi. İşte bu. Hadi arkadaşlar, bu sefer birinci olmamız lazım. Ol. Ne? Evet, yine düştük arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi hadi. Gel, karşıya Cadı Muhittin geldi. Of, bunu tekrar tek attık yine ya. Çok iyi oldu. Evet. La oğlum canım bile yok, şuraya bak ya. Bir daha girelim oğlum. Olmadı ya. Oğlum T M gebertti bizi, adam bize tek attı. Lan o tek çekti. Tamam, kabulleniyorum yenildiğimi. O karşımıza bir unicorn vardı ve onu parçaladım. Bendy bu senin adına. Eh mahane. O karşıda cüce var. Cüceyi de öldürdü. Bim bam. Evet arkadaşlar, mükemmel ilerliyoruz. Bu ne lan? Oh, bunu da aldık. Hiç canımız gitmedi şu ana kadar. Müthişiz. Gel. Oh, anam, anam. Oy, bunu da öldürdü. Canım çok az gitti ya. Anam çok canımız azaldı.
Evet, bunu da aldık. Samuray kalkanlı adam bu gitti. Oh. Karşıda yine goblin geldi ya. Oy. Oy. Evet, bunu da kestik gördüğünüz gibi. Ve win aldık. En usta benim diyerek kazandım. Güzel. Kazanan oldum. Arena kazananı. üç yüz para geldi. Nice. Oo, ilerliyoruz ya. Oo, yeni karakter geldi. Lobster Jim. Bundan hemen alalım. Hemen gel. Evet. Evet, bakalım ikinci oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar. Ya reklam niye çıktı pek saymam. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Reklamdan sonra. Oğlum ben yengeç liderim. Anam. Şerif'i vurdular. Bir kolumda yengeç lan. Anam. Anam. Oğlum bu ne lan, buna çok güçlüymüş. Şerif senin sesine ne oldu ya? Vallahi yeniledim sesini. Oğlum her değiştiğinde sesimi değişiyormuş. Bu karşımızda bu sefer penguen lider var. Biz de yengeç lideriz. Bir koluma yengeç. Sen kim? Gel bakalım. Bir vururum beynine. Ova, Süpermen kaplumbağaydı. Bunu da aldık. Herkes yeniyoruz ya. Oo, bu sefer karşı iskelet geldi.
Anam anam anam. Lan üstümüze atladı bu. Anam. Oo. Hayır, kaybettik. Ama olur mu bu ya? Öldü, üstümüze üstümüze atladı. Abi öldüm ya. Neyse yapacak bir şey yok oğlum. İkinci yapmış. Bu neymiş? Oğlum son kez bunda girelim, videoyu bitirem lan. Gerçekten yoruldum ha. Neymiş? Hem hedeflerimi vurmaya çalışıyoruz. Süre yok değil mi? E ben vurdum işte. Yay. Başardık Şerif. Başardık abi. Bak kardeşim. Bu bir. Şu iki. Dur. Lan. Şu üç. Da ne var, mı var? Lan ama hadi. Detile ya. Bunu geçmezsem bana videoyu bitirmem. Bunu geçene kadar videoyu bitirmem lazım. Tamam. Şerif bunu geçtik değil mi? Bir gitti, iki gitti, üç gitti. Evet bunu da başardık. Hadi gidiyoruz. Evet. Anam vuramadık. Lan. Hiçbir tane vuramadım lan. Bir tane vurdum. Neyse video bitti. Bunu diye beğenmişsiniz. Bu tarz videolardan gelmesi istiyorsanız aşağıdan linkine tıklamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.